Ahilik, dünden bugüne dayanışma kültürüdür. Ahilik haftası kutlu olsun. Ahilik, ahlak, akıl, bilim, çalışma demektir. Ahilik, Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde Anadolu'da yaşayan halkın sanat, ticaret, ekonomi gibi çeşitli meslek alanlarında yetişmelerini sağlayan, onları ahlaki yönden yetiştiren, çalışma yaşamını iyi insan meziyetlerine esas alarak düzenleyen bir örgütlenmedir. Kendi kural ve kurulları vardır. Ahilik, ahlak, akıl, bilim ve dürüstlük üzerine kuruludur. Selçuklular ile Osmanlılar döneminde Anadolu'da kurulan esnaf ve zanaatkar loncalarının öncüsü sayılan sosyal örgütlenme. Ahilik, şehirlerde oturan esnafın aralarında birleşerek kurdukları dini ve ekonomik özellikte bir teşkilattır. Ahi kelimesi kardeş anlamına gelir. Ahiler, esnaf, tüccar ve diğer sahalardaki meslek grupları örgütlenmelerini sağlamış, böylece yerleşim merkezlerinde sosyal ve ekonomik düzenin kurulması yanında kültürün de gelişmesini sağlamıştır. Ahilik Teşkilatı'nın kurucusu Ahi Evran'dır. Asıl adı Şeyh Mahmud Nasuruddin'dir. Ahilikte ustalığı tamamlayan kişiye şet töreni düzenlenir. Ahi babadan aldığı izine destur denir. Ahilik eğitiminde çırağın ahlaki eğitimine de çok önem verilirdi.